Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. Isparta gece yalnız yürürken en güvenilir hissedilen iller arasında 5. sırayı aldı.
Bence çoğunluğu genç nüfus ve öğrenci olması. Hani diğerlerinin hallerinden anlıyorlar ve ona göre dikkatli davranıyorlar diye düşünüyorum.
Çok olması. Herkes hemen hemen çoğu birbirini tanıyor zaten.
Son yıllarda Türkiye genelinde yaşanan olumsuz olaylar gündemden düşmezken, Türkiye İstatistik Kurumu ülke genelinde il merkezlerinde gece yürürken en güvenilir illeri belirlemek için tüm illerde araştırma yaptı. Yapılan araştırma sonucu Isparta %79.3 oranla gece yürürken en güvenilir 5. il olarak açıklandı. Kanal32 Haber ekibi TÜİK sonuçlarını Ispartalılara sordu. Vatandaşlar Isparta'nın en güvenilir olmasını genç nüfusa, halkın birbirini tanıyor olmasına ve emniyet ekiplerinin başarılı çalışmalarına bağladı.
Başka şehirlere bakınca Isparta'mız iyi, güzel.
Başka memleketlere göre çok güvenli yani. Çay boyu yani yürüyebilirsin, yürüyüşünü yapabilirsin. Güvenlidir yani.
Otogardan çıktığımda 4 gibi falan da rahatça dönebiliyorum. O yüzden ben yani memnunum Isparta'nın gece hayatından ya da gece eve dönerkenki güvenlikten.
Bana kalırsa güvenilir bir şehir. Ben çok rahat yürüyebiliyorum. 5. sırada olması da bence gayet doğru bir sonuç olmuş. O yüzden doğru yani.
Herhangi bir sorunla karşılaşmadım ben.
Güvenilir. Ben buralıyım. Doğma büyüme, evet güvenilir. Yani çok bir olayların olmadığı güvenilir bir şehir.
Vallahi emniyetin çalışmaları olabilir yani.
Öte yandan Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı araştırmaya göre vatandaşlar gece yürürken İzmir, Ankara ve İstanbul'da kendilerini güvende hissetmiyor. Ülke genelinde yapılan sıralamada vatandaşların gece yürürken kendilerini en güvenli hissettikleri ilse %87.2 oranla Afyonkarahisar olarak açıklandı.